Merhaba değerli arkadaşım. Heyecanlı ve capcanlı derslerde yine beraberiz. Şimdi pekiştirme 10'dayız. Silindire başlıyoruz. Silindiri pekiştirmeye devam edeceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. İyi dersler diliyorum. Gelsin birinci soru. Evet. Sorumuzu şöyle bir baktığımızda ne diyor? Okuyalım bakalım. Hadi gel beraber okuyalım. Okuyabiliyorum. Yukarıdaki şekilde dik bir dairesel silindirin açınımı verilmiştir. Evet, BC 4 cm, AB 8 pi santimetredir diyor. AB yani ne olacaktır? AB'den kastımız neresidir? Şu AB burası kapandığı zaman bunun etrafı olacağından dolayı demek ki şurası 2 pi r'dir değil mi değerli arkadaşım? Evet, şurada belirttiğimiz gibi 2 pi r. Burada çizmişiz. Bu da yükseklik. Dolayısıyla 2 pi r eşittir. Ne diyoruz? 8 pi'den pi'ler birbirini götürecektir. Buradan r eşittir 4 santimetre gelecektir. Demek ki çemberimizin, dairemizin yarıçapı 4 santimetre. Silindirin hacmini isteniyor. Taban alanı çarpı yükseklikti değil mi? Tabanımızın alanı nedir? Pi çarpı 4'ün karesi çarpı yüksekliğimiz kaçtır? Yüksekliğimiz h eşittir. O da 4'tür. Buradan 64 pi gelecektir. Doğru mu? 64 pi santimetre küptür. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Hadi bakalım. Geldik ikinci soruya. Şimdi evet, hacmi demiş 300 pi santimetre küp olan dik dairesel silindirin yüksekliği 12 santimetredir diyor. Hacmi 300 pi. 300 pi. O zaman neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi çarpı r kare çarpı yüksekliğimiz kaçtır? 12 santimetredir. Evet. Şimdi pi'leri sadeleştirelim. 300'de 12'yi sadeleştirirsek 25 mi kalıyor? O zaman r kare eşittir 25'ten R eşittir 5 santimetredir değerli arkadaşım. Bizden istenen şey silindirin taban çevresi. Yani taban çevresi nedir? Dairedir değil mi? Taban çevresi. Bu da eşittir 2 pi r'dir. Bu da 2 pi çarpı 5'ten 10 pi santimetre gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? B seçeneğidir. Gelelim üçüncü soruya. İki tane karınca var gördüğümüz üzere A ve B noktalarında. Hemen okuyalım. A ve B noktalarında bulunan iki karınca silindirin yüzeyi üzerinde hareket etmek koşuluyla A noktasında bulunan A üssü noktasına, A noktasında bulunan A üssü noktasına yani tam bir tur atıyor. Doğru mu? Tam bir tur atarak etraf çevresinden dolanarak buraya geliyor. Yine B de aynı şekilde tam bir tur atarak B üssüne geliyor. Yani bunların aldığı yollar eşittir. Dolayısıyla şurasına 2 pi r diyecek olursak tam bir tur attığı için yatayda, düşeyde de zaten yükseklik kadar x'te yol alacaktır değil mi?
Düşeyde de ikisi de yükseklik kadar yol alacaktır değerli arkadaşım. Yani sonuç olarak bunların ikisinin yatayda ve düşeyde aldıkları yollar eşit olduğu için toplamdaki aldıkları yollar ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şu mesafede eşit. Sonuçta ikisi de şu kadar mesafe gidecek değil mi? Evet. Yatayda ve düşeydeki aldığı yollar eşit oldukları için bunların aldıkları yollar eşittir diyor. Karşılaşma ihtimalleri vardır. Evet, karşılaşma ihtimalleri vardır yüzeyde. Doğru mu? Şu noktada karşılaşabilirler. Karşılaşırlarsa diyor, karşılaşma yüzeyinin orta noktasında gerçekleşir. Evet, işte çizdiğimiz gibi bu tam orta noktadır değil mi burası? Orta noktasında gerçekleşir. O zaman bu maddelerin üçü de 1, 2 ve 3 üçüncü seçeneklerle doğru olduğu için sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Şimdi yalnız burada şunu hatırlatmak istiyorum. Yüzeyden hareket etme ile ilgili olarak ben eğer bu bölümün yani silindirin değerli arkadaşım konu anlatım videosunu izlemediysen şiddetle tavsiye ediyorum, izle. Pratik yöntemler, yüzeyden hareket etmede neler yapılabileceği konusunda pratik yöntemleri belirttim. Lütfen orayı biliyorum deme ama izle. Tamam mı? Geldik dördüncü soruya. Şimdi bakalım bakalım neler varmış neler. Yan tarafta şekli bir daha çizmişiz. Evet, dik üçgenler var. Hay hay. BD 12 santimetre. BD 12 santimetre. Hemen gelelim. BD 12 santimetre. Hay hay. 30. O zaman 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır. 60'ın burası da 60 derece mi? 60 derece. 60 derecenin karşısı da 6 kök 3'tür. Değil mi? O zaman çemberimizin yarıçapı dairemizin yarıçapı 3 kök 3 olacaktır. 3 kök 3. Tamam. Bizden istenen şey nedir? OD kenar uzunluğunu soruyor. OD'ye x diyecek olursak, evet, şu kırmızı üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. X kare eşittir 6'nın karesi artı 6 kök 3'ün karesi. Değil mi? Buradan x kare eşittir 36 artı 108. Bu da 144. Pardon. 36 artı ne çıkacaktır? 3 kök 3 değil mi? Evet, orada bir işlem hatası yaptık. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Şurada bir işlem hatam var. Hemen onu düzeltiyorum. 3 kök 3 olacak değil mi? Ben 6 kök 3 aldım. Şurası. Evet, 3 kök 3 27 yapacaktır ki buradan x eşittir. Topladığımız zaman 63. O da 3 kök 7 mi yapıyor? Evet, 3 kök 7 yapıyor. Bu da işte 63. Evet, 3 kök 7 santimetre yapacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? E seçeneğidir. Gelsin 5. soru. Mahir Usta. Vay Mahir Usta, neler yapıyormuşsun bakalım. Mahir Usta yukarıda verilen dik dairesel silindir biçiminde taban merkezleri aynı düşey doğrultuda bulunan metallerden oluşan bir yapı imal edecektir.
Yani bu şekilde bir yapı imal ediyor. Dolayısıyla burada 1 ve 2 olmak üzere 2 tane, yani şu şekil V1 yarıçapı 1 cm ve yüksekliği 4 cm, burada belirttim. Güzelce çizdik. Burada da V2 nedir? Yarıçapı toplamda kaç oldu? 3 1 daha 4 cm ve yüksekliği de aynı şekilde 4 cm olmak kaydıyla bir silindir daha. Oluşan bu yapının hacmini isteniyor bizden. Dolayısıyla V1 artı V2 isteniyor. V1 nedir değerli arkadaşım? Taban alanı çarpı yükseklik değil miydi hacim? Evet. Pi çarpı R kare yani 1 çarpı H yükseklik 4 artı V2 yarıçapımız kaç? 4 santimetre. Pi çarpı 4'ün karesi çarpı 4. Yüksekliğimiz yine 4'tü, doğru mu? Burada V1 artı V2 toplamda ne çıkacaktır? 64 artı 4'ten 68 pi santimetre küp gelecektir. Bu da sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterir. Gelsin 6. soru. Emin emin adımlarla ilerliyoruz. Bakalım bir ayrıtının uzunluğu 4 birim olan bir küp içerisine en büyük hacimli dik silindir. Bir küp içerisine yerleştirebileceğin en büyük hacimli silindir tamamen alt noktaları, köşeleri birbirine değebileceği, yani küpün bir ayrıtının bunun yüksekliğine eşit olabileceği. Ayrıca bununla beraber hemen şurayı da çizelim. Şuraya siyah alayım. Siyah rengi alayım. Pardon, daha düzgün olsun. Burada çizdiğimiz zaman bu da ne? Çemberin çapı, dairenin, yani oradaki oluşan dairelerin çapı olduğunu gösterecektir. Nedir? Çapı bir ayrıtının uzunluğuna eşittir. Doğru mu? Yani burası 4. Yüksekliğimiz 4 birimse bu da çap, yani 2R eşittir 4 santimetredir. O zaman R eşittir 2 santimetre olacaktır. Değil mi değerli arkadaşım? Evet, şurayı biraz daha düzgün yazmak istiyorum izninle. Şimdi dolayısıyla biz bu çemberimizin yarıçapını ve yüksekliğini bulduk. 2R eşittir 4. R eşittir 2. Tamam. Şimdi bu silindirimizin ne isteniyor bizden? Hacmi isteniyor. O zaman hacim eşittir V silindir eşittir. Taban alanı çarpı yükseklikti değil mi? Pi çarpı R'miz nedir? 2'nin karesi çarpı yüksekliğimiz neydi? 4'tü. Küpün bir ayrıtıydı. Buradan 4 çarpı 4'ten 16 pi santimetre birim küp gelecektir. 16 pi birim küp gelecektir. Bu da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterir. Gelelim 7. soruya. Değişik bir şekil. Dikdörtgenlerden oluşan değişik bir şekil. Ben de yan tarafında da belirtmişim bu şekli. Tekrardan. Yanda kapalı şeklin ardışık kenarları birbirine diktir. Burada belirtilmiş. Ardışık kenarlar birbirine dik. Tamam. Yani ben şurada bu şekilde çizdiğim zaman 3 tane dikdörtgen oluşuyor. Bu 3 tane dikdörtgen döndürülecek herhalde. Ayrıtların uzunlukları hakkında bilgiler verilmiş şekilde duruyor.
Buna göre şekil AB kenarı etrafında 360 derece döndürülürse, yani şu kenar etrafında 360 derece döndürülürse. Hay hay. Şimdi bu sonuçta ben bu AB kenarını 3 parçaya bölüyorum. Eşit demeyeyim, 3 parçaya bölüyorum. 3 parçaya böldüğüm vakit burada nedir? Bir silindir. Doğru mu? Tam çizemedim. Affola. Yani şurada bir silindir. Aynı şekilde burada. Çok düzgün çizemediğim, özür, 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 özür. Şurada bir silindir oluşacak. Aynı şekilde burada da bir silindir oluşacak. Doğru mu? Burada da bir silindir oluşacak. Evet. Yani burada toplamda 3 tane silindir oluşacak. Şurada büyük. Hemen renk değiştireyim. Burada da büyük bir silindir oluşacak. Bu şekilde büyük bir silindir oluşacak. Yani şöyle uzatmak istemiyorum. Bu birinci bölgede ben hemen şurayı sileyim daha rahat gör. Birinci bölgede değerli arkadaşım hemen bu birinci bölgede V1 ve bu da V2, burada da V3. 3 tane hacim ve 3 tane hacim, yani 3 tane silindir oluşacak. Hemen bakalım V1 için diyoruz. V1'in yarıçapı nedir? Bu şekilde döndürüleceği için yarıçapı 4'tür. R eşittir 4 ve yüksekliği ne olacaktır yüksekliği? Şurada yükseklik olacaktır. Doğru mu? 2. Gelelim V2'ye. V2 de yine bu şekilde döndürüleceği için şu aradaki mesafe kaç santimetre kalacaktı? 2 kalacaktır değil mi? O zaman yarıçapımız 2 ve yüksekliğimiz de 3. Malum 3. V3 için de sevgili arkadaşım bu şekilde döndürüleceği için yani şurası yarıçap oluyor. Dolayısıyla yarıçap uzunluğumuz kaç olacaktır? Şekilde baktığımız üzere nedir? 6 santimetredir. Doğru mu? Şu şekil, yani bu şekil etrafında döndürüleceği için yarıçapımız 6 santimetre, R eşittir 6 santimetre ve yüksekliğimiz de şurası da kaç santimetre? Şekilde verilmiş 2 santimetre. H eşittir 2 santimetre. Şimdi o zaman biz bu oluşan cismin hacmini sorduğu için üçünün toplamını bulmamız lazım. B V1 artı V2 artı V3. Bu da eşittir. Taban alanı çarpı yükseklikti. Yani R kare 16 pi. Pi çarpı 4'ün karesi çarpı 2 artı pi çarpı 2'nin karesi çarpı 3 artı pi çarpı 6'nın karesi çarpı 2'dir sevgili arkadaşım. Buradan bunları toplayacak olursak eğer ne gelir? Hesaplayabildik mi? 72, 12 ve 32 toplamda 116 pi santimetre, 116 pi santimetre küp gelecektir. Bütün cismimizin hacmi. O da sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu gösterir.
Gelsin 8. soru. Evet, şekilde verilen yarım silindir biçimindeki kapalı bir pazar yerinin çatısını göstermektedir diyor. Evet. Bu çatının yüzeyi üzerinde herhangi iki noktayı seçiliyor. Bu çatının üzerinde herhangi iki nokta seçiliyor. Bu iki nokta arasındaki uzaklık en fazla kaç metre olur? Bu iki nokta arasındaki uzaklık en fazla kaç metre olur? O zaman bu hareketliği şuradan ve şurayı seçebiliriz. Doğru mu? Yüzeyinden en fazla kaç santimetre olur? Sonuçta bu bir yarım çember olduğu için bir kere 12 metre 2R'den R eşittir 6 santimetre 6 metre yapacaktır. Tamam, yarıçapımız 6 metre. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunun tamamı eğer tam bir daire olsaydı açtığımız zaman tam 2 pi r olacaktı ama yarım daire olduğu için şu yatayda alacağımız yol pi r kadar olacaktır. Yani 6 pi kadar olacaktır. Değil mi değerli arkadaşım? Peki düşeyde alacağımız yolda malum düşeyde alacağımız yolda yani sonuçta bu A noktası diyelim buraya. Buraya da B noktası diyelim. A noktasından B noktasına gitmek için düşeyde 10 pi kadar 10 pi metre kadar yol almak zorundayız. Değil mi? 10 pi metre kadar yol almak zorundayız. Bizden istenen mesafe şu AB arası uzaklık x yani. Malum burası dik. Burada bir dik üçgen var demiştik. O zaman x kare eşittir 6 pi'nin karesi artı 10 pi'nin karesi diyebiliriz. Buradan x kare eşittir 136 pi kare. Buradan x eşittir değerli arkadaşım 4 çarpı 34'ten 2 kök 34 yapıyor değil mi? 2 kök 34 pi santimetre gelecektir. Metre düzeltiyorum. Santimetre değil metre. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği mi oluyor? Evet, sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Evet, geliyoruz 9. soruya. Hazır mıyız? Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşım, şimdi yukarıdaki şekilde birinci durumda tamamen su ile dolu olan silindirin şekil 2'deki kap ikinci durumdaki gibi 45 derecelik eğik bir konuma getirildiğinde bir miktar su dökülüyor. Hay hay. Yani bu şeklin 3 boyutlu şekillerin iki boyuttan görüntüsüne bakacak olursak tamamen dolu. 45 derecelik açıyla çizmişiz. O zaman burası da 45 derece. Doğru mu? Evet değerli arkadaşım, burası da 45 derece. Sonuçta burada bir silindir var. Bu silindir iki yarısı dökülmüş değil mi? Şu yüksekliği şu olan ve çapı da burası olan bir silindir var. O zaman ben buraya V dersem buraya da V derim. Demek ki dökülen miktar V dökülen olacak değil mi burası? V dökülen buradaki silindirin hacminin yarısı kadar olacaktır. Hay hay. O zaman bakalım kabın taban çapı 6 santimetre diyor. Şurası 6 santimetreymiş. O zaman R eşittir 3 santimetre.
Tamam. Şimdi burası 6 değil mi? O zaman burası da 6 olmayacak mı? İkizkenar üçgenden dolayı burası dik. Evet. Dolayısıyla yüksekliğimiz de ne olacaktır? 6 santimetre. Bizden istenen dökülen suyun hacmi ve dökülen eşittir pi çarpı R kaç? 3'tü. 3'ün karesi çarpı H yüksekliğimiz 6 bölü 2 değil mi? V istiyorlar yani bizden. V. Şu kısım isteniyor. Dökülen miktar bu. Bu kadar. Yarısı kadar. Bu cismin yarısı kadar. Bununla bunu sadeleştirirsek 3. Bu da buradan ne çıkacaktır? 27 pi değil mi? 27 pi santimetre küp gelecektir. Bu da sorumuzun doğru cevabının kaç pi santimetre küp olduğu söyleniyor. Dikkat edelim lütfen, şıklara düşmeyelim. E seçeneği. Çünkü soruda pi olarak vermiş. Değil mi? Evet. Gelelim 10. sorumuza. Soruyu bir okuyalım. Bir ne var? Karedik prizma ve silindir var. Ben önceden hazırladığıma göre taban ayrıtının uzunluğu 2 metre ve yüksekliği 6 metre olan karedik prizma. Bir taban ayrıtının uzunluğu 2 metre ve yüksekliği 6 metre olan karedik prizma şeklindeki su deposunun tamamen su ile doludur. Bu depodaki suyun yarıçapının uzunluğu 3 metre olan, evet şu merkez belirleyelim. R eşittir 3 metre. Buralarda ikişer metreydi malum. Yüksekliğimiz de 6 metre. Şimdi daha ilk derste silindir biçimdeki başka bir depoya boşaltılacaktır. Bunun içindeki su buraya boşaltılıyor. Doğru mu? O zaman bunun hacmi neyse bunun hacmi de ona eşit olmak zorunda. Doğru mu? Buna göre bu suyun tamamını boşaltabilmek için silindir biçimindeki deponun yüksekliği en az kaç santimetre olmalıdır? Hay hay, bunun yüksekliğini bilmiyoruz sevgili arkadaşım. O zaman hacimlerin eşit olacağına göre buraya V1 diyecek olursak buraya da V2 diyeceğiz, değil mi? V1 eşittir V2 olmalı. V2 olmalı. Çünkü oradaki suyun tamamı buraya dökülecek. V1 nedir? Yine bunlar prizma oldukları için taban alanı çarpı yüksekliktir, değil mi? Taban alanı nedir? 2'nin karesi. Çarpı yüksekliğimiz nedir? 6 eşittir. Burada tabanımız nedir? 3. Yarıçapımız. Taban alanı 9 pi. Çarpı h. Hay hay. Şimdi burası 4 kere 9 ne yapıyor? 36 oluyor. 36 ile pardon 4 kere 9 diyorum. 4 çarpı 6 24. 24 bölü 24 ile 9'u sadeleştiriyoruz değil mi? 24 ile 9'u sadeleştirirsek 8 bölü 3 pi mi geliyor? Evet, 8 pi de karşıya atarsak 8 bölü 3 pi. Yüksekliğimiz 8 bölü 3 pi santimetre gelecektir. Evet, bizden ne isteniyor? Bu isteniyor değil mi? Kaç santimetre dediğine göre pi olmadığına göre o zaman pi de dahil edeceğiz. 8 bölü 3 pi santimetredir. Hadi bakalım. Gelelim 11. soruya.
Bunlarla ilgili detaylı soru çözmüştüm hatırlarsan konu anlatımında. Lütfen konu anlatımını tekrar ediyorum, iyi izle. Taban yarıçapı 3 cm ve yüksekliği 9 pi cm olan bir dik dairesel silindir etrafında şekildeki gibi gergin olarak sarılan telin bir ucu A noktasında, diğer ucu da D noktasındadır diyor. Vay, çok güzel. Demek ki şöyle bakacak olursak yatayda buraya gelinceye kadar bir tam tur atıyorsun. Buraya gelinceye kadar bir tam tur. O zaman 2 pi r ve 2 pi r olmak üzere yatayda 2 tur atıyorsun. Değil mi? Ama düşeyde hareket ettiğimiz nokta sadece A'dan D'ye kadar. Yani bir yükseklik kadar yol alacağız. Bir yükseklik kadar. Yüksekliğimiz kaçtır sorudaki ne verilmiş? Yüksekliği 9 pi. Yani düşeyde de sadece ve sadece ne kadar yol alıyoruz? 9 pi kadar yol alıyoruz. Değil mi? Tekrar ediyorum değerli arkadaşım. Yatayda bir tam tur atarak etrafından dolanarak bu noktaya geldik. Buradan da tekrardan bir tam tur atarak, değil mi? Buradan da tam bir tur atarak bu sefer D noktasına geliyoruz. Yani yatayda iki defa şu AB çevresini dolaşmış olduk, değil mi? Çemberin, dairenin çevresini iki tur atmış olduk. O zaman toplamda 4 pi r, 4 pi r'miz kaçtı? 3 santimetreydi. Bu da işte 12 pi yapacaktır. 9, 12, evet özel üçgen. Pisagor bağıntısı uygulayacak olursak alacağımız yol yani AD arasındaki mesafe ne olacaktır? 9, 12, 15 pi olacaktır. Doğru mu? 15 pi santimetredir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 15 pi'dir. Gelelim bu bölümün yani pekiştirme onun son sorusuna, yani 12. soruya geldik. Yukarıdaki koordinat düzleminde verilen bir yapı birim karelerden oluşmuştur. Hay hay. Bu yapının y ekseni üzerinde etrafında 180 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi kaç birim küptür? Ben burada çok güzel çizmişim. Yani bunu döndürüyorsun. Burada bir tane V1 hacimli silindir oluşuyor. Değil mi? Bu en içteki V1. Sonra bunu çeviriyoruz. Hemen renk değiştireyim. Burayı da döndürüyoruz. Y ekseni etrafında. Bu da V2. Bu da bir silindir oluşturuyor. O da kırmızı çizdiğim yer. Şurası V2. İçteki, ortadaki silindir. Devam ediyoruz. Bu sefer de bir de V3 nedir? Bu da V3.
Değil mi? Şuradan bu şekilde V3. Şurası da V3. Bunların yüksekliklerinin hepsi aynı. Farkındaysan hep 1 santimetre, 1 santimetre, 1 santimetre. O da en dıştaki silindir, büyük silindir V3 olmak üzere 3 tane silindirimiz var. Hemen yazalım argümanlarımızı. V1 için R1 yüksekliğimiz 1. Doğru mu? Santimetre, santimetre. V2 için R eşittir. Hemen bakıyoruz. 2 santimetre yarıçapımız. Yüksekliğimiz yine 1. V3 için hemen bakıyoruz. 3 santimetre. R eşittir 3 santimetre. H eşittir. O da yine 1. Evet, oluşan cismin hacmini soruyor. V eşittir V1 artı V2 artı V3 olacaktır ki V1 pi çarpı R kare taban alanı çarpı yükseklikten pi çarpı 1'in karesi çarpı 1 artı V2 taban alanı çarpı yükseklik pi çarpı 2'nin karesi çarpı 1 artı V3 pi çarpı 3'ün karesi çarpı 1. Buradan topladığımız vakit ne gelecek? 9, 10, 14. 14 pi santimetre birim küp ya da santimetre küp birim küp gelecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? C seçeneğidir. Değil mi? C seçeneğin ifadesi yazılmamış. Biz işaretleyelim. Evet, buraya da bir C yazalım. Oldu mu? Evet. Sevgili arkadaşım, pekiştirme onun sonuna geldik. Şimdi pekiştirme 11'de görüşmek üzere. Hazır mısın? Hadi bakalım. Şimdiden iyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.